Burası Ümit Burnu'nun girişi.
İsme bakarsanız Table Mountain National Park diye geçiyor. Masa Dağı Milli Parkı ama şube Cape of Good Hope yani Ümit Burnu.
Evet.
Buradaki milli parklarımızın hepsinin ismi aynı isimle geçiyor ama bölgeleri farklı.
Yani babun görme ihtimalimiz çok yüksek.
Normalde biz Simonstown'dan buraya gelene kadar 10 sefer görmemiz lazımdı.
Camı açsana. Cam.
Kimi korkutacaksın?
Kime?
Arkandan koşarsa ne yaparsın sonra?
Deve kuşlarına.
Nasıl kuvvetli bir hayvan biliyor musunuz? Şu an doğru şeydeyiz.
Ümit Burnu'nda babunlardan bir tanesi.
Ha, Alper bana bak.
Ama bu da ayrı bir şans ya hakikaten ya. Bakın bu şekilde yanımıza gelmesi.
Evet canım.
İnşallah kapıyı açmaz.
Afrika'da Cape of Good Hope yani Ümit Burnu'ndayız. İnsanlar Ümit Burnu'nda bulunan tabelanın üstünde buranın adı ve koordinatlar yazıyor. Fotoğraf çekilmek için sıraya giriyorlar. Burası aynı zamanda Portekizlilerin Afrika'yı ilk keşif noktası. İlk olarak denizci Bartolomeo buraya geliyor ve dalgalar sebebiyle karaya ayak basamıyor. Cape Town'a, yani Cape Town merkeze dönüyor ve oradan Hindistan'a doğru yola çıkıyor ve bir daha kendisinden haber alınamıyor. Daha sonrasında Vasco da Gama buraya ayak basan ve burayı keşfeden tarihte ilk insan olarak kabul ediliyor ve söylentiye göre tam olarak bu noktaya çıkmış. Cape of Good Hope, yani Ümit Burnu. Ümit Burnu ismi verilmesinin sebeplerinden bir tanesi keşif yapıldıktan sonra ticari olarak güzel umutların oluşması sebebiyle böyle bir isim koyuluyor. Burada dalgalar 17 metreye kadar çıktığı söyleniyor, aldığımız bilgiye göre. Aynı zamanda burası Afrika'nın en güneybatı ucu. Araçlar, tur otobüsleri buraya geliyor. Sadece şu tabelanın olduğu yerde fotoğraf çekilebilmek için insanlar sıraya giriyor. Bu kayaların üstünde gözüken kurumuş yılan şeklindeki bitkiler aslında okyanusun içinde yetişen büyük bitkiler, günde 50 santime kadar uzayabildiği söyleniyor. Ve fırtınalar sonrası denizin dibinden koparak buraya geliyorlar ve kremlerin, bildiğimiz kozmetikte üretilen kremlerin içinde kullanılan maddeleri oluşturan bitkilerden bir tanesi. Bu bitkiler aynı zamanda Soba yakıtı olarak, çıra olarak da kullanılabiliyor kuruduktan sonra. Önümüz Atlas Okyanusu ve burada gerçek anlamda köpek balığı, orka ve çeşitli balinalarla dolu. İnsanlar buraya girdiği zaman köpek balığı saldırısına uğrama ihtimali çok yüksek. Ümit Burnu'ndan, Afrika'nın en güneybatı ucundan herkese selamlar.
Bak bak yana bak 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 bak. Bayağı büyükler ama.
İlerideki beyaz nokta Vasco da Gama'nın buraya ayak basışı anısına dikilmiş bir anıt.